Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle videoyu görüyorsunuz ki niye ben donuksuyorum, niye konuşamıyorum. <laughs> Allah belasını vermesin. Bilgisayara indirmiştim yanlışlıkla, yani güncelleme yaması derken oyunu komple katlettim. O yüzden dedim ki bence boş ver bilgisayarla. Tabii tekrardan yükledim de Hachiko Machiko yazdı. Yani Yunanca mı Rusça'ya döndü oyun yani. Şimdi burada temel kontrolleri öğrenecek, ardından bir egzersiz maçı zart zurt diyecek. Atla diyelim bunu, atla. Ne diyor? Tüm eğitimleri atlayıp takım oluşturmaya geçmek ister misiniz? Oyun kontrolleri egzersiz görebilirsiniz. Tamam, devam et. Atla mı diyelim lan? Atla diyelim hadi. Şimdi işte size kendi takımınızı oluşturma fırsatı. Şimdi temel takımı seçelim. Arkadaşlar sizlerden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone değilseniz de abone olmanız olacaktır. Çünkü eFootball PES'e başladık ve halı saha videoları çekeceğim lan artık. Vallahi halı sahaya düzenli olarak gidiyoruz. Kaptan benim zaten şey yapıyorum yani, nasıl söyleyeyim. Halı saha maçlarını da ben ayarlıyorum falan. Neyse oralara daha gelmeyelim. Ne alaka konumuzla. İşte size kendi takımınızı oluşturma fırsatı. Şimdi temel takımı seçelim. Okey. Şimdi buradan Geri bastık. Formalar. Güzel formalarımız var. Yetenek abi, menajerlerimiz var. Oyuncularımız var. Bunları geç. Bir maç yapmamız lazım. Başarı başarı yok oğlum, dur. Biraz uzunca bir video olacak ama rakip aranıyor. Derece dönemimiz için kalan maç. 5 maçta derecemiz mi artacak? Derecem herhalde şu an 0 0 0 0 0 0 0 0 0'la 0'la yani. Rakip de bulunuyor. Bakacağım bulunacak mı? Oyun içi ses. Aha, bağlantı durumu kontrol ediliyor dediğine göre rakip bulunuyor, güncelleniyor. O ne oğlum? Barcelona ne lan? İlk maçtan Barcelona mı olur?
Lan nereye vurdu ya? Çarşı pazara vurdu. Allah belanı vermesin ya. Öyle şut mu çekilir? Neyse öğreneyim ben bunu biraz şeysiz kalmışım. Ama bir şey diyeyim mi? Telefonu sağlam ısıtıyor ha. Şu an ellerim parmaklarım yandı. Parmaklıklarımı da takmamışım. Oğlum yürü yürü. Top sende lan. Lewandowski! Nereden şutları çekiyorsun?
LEWANDOWSKİ direkten döndü. Olamaz, olamaz, olamaz. Allah belanı vermesin lan. Lan olamaz ya. Şaka gibi. Ya bir şey değil mi? Oynarım ben bunu ama. İlk maçtan gitti arkadaşlar. Yani bir maçımız gitti böyle. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani geri kalan oyun bilgilerini muhtemelen ilerleyen videolarda, niye ne oluyor lan böyle mideme? Yani derecede atlayamadık gibi bir şey ama ilerleyen videolarda şey yapacağız. Maç geçmişimiz 02 ne lan? Vereceğim o bilgileri, mesela ben ekleme falan, oyun beraber oynama gibisinden düşünün. Oynayacağız yani. Hadi bakalım, bismillah. Hadi görüşmek üzere. See you later. Lan yok yok yok, geri bas. Geri bas, istemiyorum, dur. Görüşürüz.